Yaparken herkes birer çizgi alacak. Çizgi kontrolü de sizde olacak. Vücudunuz rastgele sağa sola gitmeyecek. Çizgi üstünde ol, çizgiye basmayacaksınız. Mesafe ayarlaması yapacaksınız. Kontrol her zaman sizde olacak. Pişt, buraya bak. Burnuna sonra oynarsın. Önce bunu yapıyoruz, sonra süratlendiriyoruz. Dikkat ederseniz çizgiye basmıyorum. Yürüyüşüm karınca adımı, küçük adımlarla. Ondan sonra bir sağ bir sol yaptıktan sonra arka. Öndeki iki ayakta, ayak uçlarında parmaklar. Çizgiye basmıyoruz. Lütfen bir daha deneyin.
Evet, ikisini birden deniyoruz. Haydi.